Kalp kapaklarını artık çoğunlukla değiştirmeden tamir ederek ameliyat yapıyoruz. Üstelik de örneğin mitral kapakta bunu minimal invaziv, yani küçük delikten girerek mitral kapağı onarıyoruz. Burada tabii onarmada ekranda çok güzel görüntüyle, belki gözümüzle gördüğümüzden daha iyi bir video desteğiyle onarmak mümkün olabiliyor. Onardıktan sonra da o onarımın kalıcı kalması için etrafına bir ring takıyoruz. Bunun tabii önemli bir avantajı hastanın daha sonra kanı sulandırma ilacı kullanmıyor olması ve kendi kapağıyla uzun süre idare etmesi. Tabii bu genç kadınlarda doğum yapabilmede de kolaylık sağlıyor. Kalp kapağı değişen hastada doğum yapamaz diye bir şey yok. Öyle bir yanlış izlenim olmasın ama onarım yapıldığında özellikle pıhtılaşmayı engelleyecek ilaçlar kullanılmayınca çok daha kolay gebe kalması mümkün olabiliyor.